Karavanımızda yaşayacağız.
Umarım parkelerinizi kimseye yaptırmaz, kendiniz yaparsınız. Aşkım gerçekten kavaklar falan gelse de sığacaksın. Haftaya elektrik videosuyla görüşmek üzere.
30 saniyede hasta oldum.
Ve parkelerimiz bitti. Herkese merhabalar. Biz Meltem ve Selim. Bugünkü konumuz zemini düzlemek ve sonrasında laminatleri döşemek olacak. Size zemin ve laminatlerimizde hangi maddeleri, madde mi denir ona, malzemeleri kullandık.
Malzemeleri
Onlardan biraz bahsedelim.
Parkelerimiz için zemini öncelikle düzlememiz gerekiyordu. Zemini düzlemek içinse son kat olarak artık parke öncesi 15 milim kalınlığında su kontrası tercih ettik, kayın. Bunu birazcık fazla kalın seçtik.
Evet, çünkü dedik,
Zemin arttı çünkü kalınlaştı biraz.
zemini biraz kalınlaştırdık çünkü biz yaz kış 365 gün aracın içinde yaşayacağımız için dedik ki yerden çok soğuk alıyormuş madem, biz de gereken bütün yalıtımları yapalım dedik.
Ya evde bile zeminden ayağımız çıplak gezerken kışın nasıl üşüyoruz? Araç dış mekanda olduğu için alttan da ciddi bir soğuk alır. Sonuçta araba saçtan üretiliyor diye düşündüm. Meltem'in dediği gibi kalın bir ağaç seçtik. Dediğim gibi 15 milim su kontrası kayın olarak tercih ettik biz.
Onun dışında derzli parkelerimizi döşeyeceğiz.
Derzli olmasının sebebi şu, suya gerçekten dayanıklı parkeler şu an Türkiye'de derzli olarak satılıyor. Dersizi bulunmuyor birçok araçta. Şimdi kontrayla işe başlayalım.
Başlayalım. Arkada sorun değil de önde dert. Zemine oturttuk şimdi. Diğer tarafı geçeceğiz. Burası biraz daha uğraştırıcı olacak. Şimdi tekerleklerin kalıbını çıkarttık. Selim kesme işlemine başlıyor.
Şimdi zeminimizi düzledik. Zeminimizin düzlüğünün üzerine tabii ki laminant parkelerimizi döşeyeceğiz. Arabaya dik bir şekilde.
Bir şey soracağım.
Buyurun.
Şu kavakları direkt saca mı şey yaptınız, montelediniz?
Saca vidamız değdi mi, temas etti mi ve onu deldi mi henüz tam tespit edemedim. Ama altında karkaslarımız var. 5'e 2,5'luk. Yani 2,5 santim yüksekliği var. 15 milim yani 1,5 santim de bizim marin kontralarımız var. Kayın kontra. Toplamda kaç yaptı aşkım? 1,5, 2,5, 4. Aralarda da yalıtım falan filan bizofol derken vidamız da zaten 4,5 santim tahmin ediyorum saca girmiştir. Ama bir baktım alttan çıkmamış. Demek ki aracımızın sacı çift katlı zemin sacı diye düşünebiliriz. Sorunuza yanıt oldu mu?
Yani şunu diyebiliriz. İskeletlerimizi güzelce yapmışız biz.
İskeletlerimizi çok güzel yapmışız. Çok profesyonel, böyle bir iskelet görülmedi diyoruz.
Evet. Sapasağlam.
Şimdi laminant parkelerimiz için
Şilte.
şiltelerimizi sereceğiz. Başlıyoruz.
Başlayın bakalım. Bugün buradayız arkadaşlar. İlk şiltemizi kırana kadar <laughs> 24 saat geçecek. <laughs> Şilteleri kırmak için tam anlamıyla 80 saat uğraşmıştım.
Hacım ben düzenli bir insanım, düzenli. Bak gördün mü? Tam cuk kesmeye çalışıyorum.
Şiltelerim ile uğraştım. Ve onları çok güzel düzenledim.
Bakınız.
İyi teşekkürler.
Yine de üstüne oturdu, saçma oldu. Niye? Kesemedim işte. Heyecanlandırdın beni.
Kıracaksın çünkü şilte kırılabilen bir şey. Gece oldu, biz hala çalışıyoruz.
Yes.
Yani akşam başlayabildiğimiz için işlere maalesef işler akşam bitiyor. Şiltelerin hepsini serdik. Özel ölçülere göre olanlar bitiyor şu anda. En son daha aydınlık bir yere gidip lambirlerimizi döşeyeceğiz. Lambir değil, laminatlarımızı döşeyeceğiz. Aşkım gerçekten kavaklar falan gelse de sığacaksın.
Evet.
Laminat gelse de sığacaksın.
Böyle gazetemi okuyacağım.
Pardon. Lambiri gelse de sığacaksın.
Melo bak, böyle çekimde miyiz? Kayıtta mıyız?
Evet.
Böyle gazetemi okuyacağım bak. Kitaplarımı alacağım. Böyle bak. Huzurla caravanımızda yaşayacağız. Gördüğün gibi gerçekten çok keyifli bir ortam.
Evet.
Şu anda esiyor. Etrafında binalar yok. Güzel bir ışık, güzel bir caravan ve güzel bir karım var.
Teşekkürler, ellerimize sağlık diyebiliyor muyuz?
Afiyet olsun.
Diyoruz.
Çok yorgunuz ama bu gece parkeler bitecek. Bu hafta çünkü çok yoğun bir iş hayatı haftası. Ben seni seviyorum aşkım. Ondan dolayı bugün bitecek. Laminat parkelerimiz, şiltelerimizin ardından İnşallah uyuyacağız.
Şu.
Özel ölçülerin adımız Sivrim.
Vay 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 vay. Biz mimarlık ve mühendisliğin alaylısıyız Meltem Hanım. Her ne kadar astronomi ve uzay bilimleri okusak da bu işlerden anlarız hanımcığımızla beraber.
Teşekkür ederim. Bak bak bak, şuradaki eğimin ölçüsünü nasıl aldığına bakın.
Hey.
Çaprazda da görüyor musunuz şimdi onu? Oturtacak.
Mevzu budur.
Çok iyi be. Burayı da aynı şekilde yaptık. O yüzden gayet bir şekilde hatasız oturdu.
Heh, bu işte. Bu.
Son radde çünkü.
Demin sana bunu kaldır demiştim orada. Bunu kaldırırsam ben alta girerim.
Son radde çünkü. Burası tamam. Ve parkelerimiz bitti.
Nihayet gece saat 3 parkeler bitti.
Evet ve çok güzel oldu.
Biz de bittik ve hastayım şu an. 30 saniyede hasta oldum. Bu rüzgara kaldığımız için üzüntülüyüz, derbederiz birazcık. Ben susmam, bana bırakınca böyle konuşurum böyle aga.
Tamam, ben hadi size göstereyim parkelerimizin son halini. Ve gecenin bir saati oldu ama parkelerimiz gayet bitmiş durumda. Özellikle bu dişli parkeyi seçtik ki suya daha çok dayanıklıymış. Ondan dolayı böyle gördüğünüz gibi su bazlı oldu. Görebiliyor musunuz? Evet. Ondan dolayı böyle su bazlı seçtik. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım işinize yarar ve umarım parkelerinizi kimseye yaptırmaz, kendiniz yaparsınız. Çünkü gerçekten uygulaması çok kolay.
Parkelerinizi dümdüz çizgiler bir gelecek şekilde değil de zigzag gelecek şekillerde döşerseniz çok daha şık olur. Yorumlarınızı mutlaka bekliyoruz.
Olumlu veya olumsuz.
Evet, olumlu veya olumsuz bütün yorumlarınızı bekliyoruz. Biz arkadaşlarınızla paylaşmayı, ailenizle, dostunuzla, eşinizle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın. Haftaya elektrik videosuyla görüşmek üzere.
Bu videoda da hep beraber olduğumuz için çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.